Bunu nasıl topluyorsun?
Bunu böyle topluyor işte birer birer. Yeşil olması lazım, temiz yerden olması lazım. Güzelce topluyor, ayıklıyor içindekilerini. Ondan sonra kıyıyor, güzelce yemeğini yapıyor. Bunun yoğurtlusu da güzel oluyor, yoğurtsuzu da güzel oluyor. Çok faydalı, vücuta çok faydalı.
Madımak bol olduğu zaman günde kaç kilo topluyorsun?
beş altı kilo topluyordum ben. Ama şimdi yok.
Yozgat'ımızın yöresel lezzeti bu.
Evet, Yozgat'ın çekeren güzel yemeği bu. Yani yöresel yemeği, madımak yemeği oluyor bu. Kışın da yeniyor, dolaplara koyuyor. Ee, böyle yapıyor, dolaplara koyuyor. Aynı pişirmiş gibi.
Hazır. En yanında güzel oluyor.
Bu yuk ekmeğinin çok güzel olur. Yöresel çekeren, Yozgat'ın yöresel madımak yemeği. Sarımsaklı yoğurdundan da güzel olur. Sade yoğurdundan da güzel olur. Yani kışın da güzel olur. Her zaman pişir bunu. Hazırla, dipfrize at.
Hazır yemek.
Yazın, kışın pişir. Evet, hazır yemek.
İsim soyisim.
Esme Ceylan.
Ne yapıyorsunuz burada?
Madımak toplamaya geldik.
Nereden geldiniz?
Çekerek'ten.
Başpınar köyüne geldiniz.
Başpınar köyüne geldik toplamaya. Odun şey toplamaya. Madımak toplamaya. Şimdi Başpınar köyüne geldik. Burada madımak bol oluyor. Bu sene yağış olmadığından biraz az ama yine de bulduk yiyeceğimizi. Dolaba neye de yapıyor koyuyor. Çocuklarımıza koyuyor. Misafire pişiriyor. Yani kış, kış, kış yemeği için dolaba atıyor.
Kışın yemelik dolaba atıyorsunuz.
Kışın da çok güzel oluyor. Yazın yemiş gibi, aynı pişirmiş gibi. Her zaman yenen bir şey.
Lezzetli oluyor.
Lezzeti de güzel, vitamini de güzel, her şeyi güzel yani. Yenilen bir şey.
Çamur tamam.